Edirne'de on bir yıl önce Milli Piyango'dan büyük ikramiye kazanan Ayhan Yalçınkaya, zengin olunca ilk iş olarak memurluğu bıraktı. Parayı bulunca hayatının değiştiğini belirten adam, huzurunun bozulduğunu, kötü günler geçirdiğini ve Milli Piyango bileti aldığı için bin pişman olduğunu söylüyor. Tüm dostlarını kaybetmiş, ardından da kazandığı para çabucak tükenmiş. Şu an hiç tutunacak dalı kalmayan adam, keşke memurluğa devam edebilsem diye dert yanıyor. iki bin beş yılında büyük ikramiyeyi kazandığında işsiz olan Ahmet Bayram, hemen ailesiyle birlikte Ankara'ya giderek parasını aldı. Daha sonra kafasına peruk olan adam, karısını boşayarak kumar ve gece hayatına atıldı. Bu merakı yüzünden para bitince ikramiyeyle aldığı evleri de tek tek sattı. Hatta boşandığı karısının üzerine olan evi de satmaya kalktı ama başaramadı. Gece hayatı devam ederken başka bir kadınla evlendi. Parası ve satacak hiçbir şey kalmayınca eski karısından yardım istemek için yanına gitti. Ancak yardım etmeyen eski karısının banyosuna giren adam orada kendini asarak intihar etti. Milli Piyango'nun bin dokuz yüz altmış dört yılındaki yılbaşı çekilişinde ikramiye kazanan talihlilerden biri olan seksen üç yaşındaki Ahmet Sarı o dönemde birçok hayvan aldı ve ticarete atıldı. Hatta köye muhtar oldu ve hizmet etti. Ancak tüm parası tükendi ve hiçbir kazancı kalmadı. Aradan geçen elli yılın ardından şimdi bir huzur evinde kalıyor. Yaşlı adam Milli Piyango'dan gelen paranın bir anda uçup gittiğini tecrübe etmesine rağmen hala hayal kurmaktan vazgeçmiyor. İlginçtir ki adam büyük ikramiye yine kendisine çıkarsa hacca gideceğini söylüyor. Büyük ikramiye kazanan tüm erkeklerin hepsi bir şekilde eşinden boşanma peşinde. Mustafa Savgan da onlardan biri. Eşinden ayrılmak istemiş ama başaramamış. Daha sonra da kazandığı para karısına kalmasın diye hızlı hızlı bütün parayı harcamaya başlamış. Savgan'ın tüm parası tükenmiş ve üstüne karısı da onu terk etmiş. Hiç parası kalmayınca gece bekçiliği ve ayakkabı boyacılığı yapmaya başlamış. Ancak daha ilginç bir konu var ki bu adam tam üç kere Milli Piyango'yu kazanmış. Her seferinde yatırım yapmak istemiş ancak parayı elinden alırlar diye hızlıca parasını harcamış ve boyacılığa tekrar dönmek zorunda kalmış. Bu adamın ilginç yanı bununla da bitmiyor. Adam hızlı para harcadığı zamanlarda birkaç insana bilet almış. İnanması zor ancak o biletlere de ikramiye çıkmış. Adam parasızlık yüzünden iki bin on dörtte tedavi olamadığı için vefat etmiş. Yıllar önce köyünde çiftçilik yapan adam Milli Piyango'dan büyük ikramiye kazanınca İstanbul'a taşınıyor. Hiçbir yatırım yapmayan adam parayı on yılda bitiriyor. Daha sonra parasız kalınca köyüne dönüp yaptığı barakada yaşamaya başlıyor. Barakada çıkan yangın yüzünden de sokakta kalıyor. Adamın durumuna üzülen köylüler aralarında yardım toplayıp adama bir baraka daha yapıyorlar. Adam burada yaşamaya devam ederken beş gün boyunca hiç dışarı çıkmayınca insanlar barakaya gidip baktıklarında adamın cesediyle karşılaşıyorlar. Yastığının altından eski piyango biletleri çıkan adamın donarak öldüğü anlaşılıyor. Yani anlayacağınız adam sefalet içinde ölüyor.
Osman Kaplan da defalarca şans oyunlarından ikramiye kazananlardan. İki kez büyük ikramiyeyi kazanmış. Onun dışında sayısız loto kazancı var. Herkesin başına gelen onun da başına gelmiş ve tüm parasını tüketmiş. Osman Kaplan ödemediği borçlar yüzünden hapse girmiş ve çıktıktan iki gün sonra büyük ikramiyeyi kazanmış. Birden zenginleşince gece hayatında parasını tüketmiş. Faydalı şeyler de yaptığını belirten adam maddi olarak herkese yardım ettiğini söylüyor. Bu paranın bir direksiyonu veya freni olmadığını ve büyük ikramiyeyi kazanan herkesin mutlaka bir gün tüm parasını kaybedeceğini söylüyor. Hayri Kaya iki bin üç yılında çaycılık yaparken büyük ikramiyeyi kazandı ve tabii ki hayatı birden değişti. İkramiyeyi kazandığını duyan tanıdığı tanımadığı herkes evine gelip ondan para istemiş. Kaya da hiç kimseyi geri çevirememiş. Birçok iş kurmuş ama hiçbirinde başarılı olamamış. Tabii parası da çok kısa bir sürede tükenmiş. Parası tükenince çaycılık yapmaya kaldığı yerden devam etmiş. bin dokuz yüz doksan üç yılında büyük ikramiyeyi kazanan Çınar önce güzel bir yurt dışı gezisi yapmış. Daha sonra her ikramiyeyi kazanan gibi ticarete atılmak istemiş ve bir otobüs firması kurmuş. Ancak işler hiç istediği gibi gitmemiş ve kısa sürede iflas etmiş. Çınar Milli Piyango'da milyonlarca insanın ahı olduğu için bu paranın kimseye fayda getirmediğine inanıyor.